Filyos Nehri kenarında inşası devam eden sedde yapımının bitirilmesiyle oluşacak 1200 dönüm arazi üzerine yepyeni yaşam alanları kuracağız. Biz bu projeye Nehirpark adını verdik. Kuşların cıvıltılarıyla yeşilin büyüsüne kapılacağız. İnsanlarımızın mutlu olacağı, hem eğlenip hem de dinlenebileceği alanlar içerisinde 12 kilometrelik yürüyüş ve bisiklet yolları, Midilli Parkı ve Binicilik Kulübü, şehir esnafımızın satış yapabileceği tertemiz ve düzenli kapalı pazar yeri, gencinden yaşlısına herkesin spor yapabileceği futbol sahası, basketbol sahası ve tenis kortlarıyla sizleri Nehirpark'a bekliyor olacağız. Nehirpark kafeterya ve restoranlarında ailenizle birlikte lezzetli yemeklerin tadına varıp sıcacık çayınızı yudumlarken çocuklarınız oyun alanlarımızda güvende olacak.
Teras Kafe'de sevdiklerinizle birlikte manzaranın keyfini çıkarın. Sağlıklı bir yaşam için Nehirpark'ta jimnastik ve spor alanları düzenleyeceğiz. Siz spor yaparken çocuklarınızı da unutmadık. Her türlü sosyal etkinlikte amfitiyatroda buluşalım. Sevgili futbol severler, sizleri de unutmadık. Stat Cafe her daim hizmetinizde olacak.
Her geçen gün büyüyen ve gelişen Çaycuma'ya 3. ve 4. köprüleri kazandırmayı planlıyor, şehrin iki yakasını çevre yollarıyla birleştirmeyi hedefliyoruz. Çaycuma'mıza yakışan düğün ve organizasyon salonu yapımına en kısa sürede başlıyoruz. Bölgenin en gözde, en büyük su eğlence merkezini halkımızın hizmetine sunacağız. Sınırsız eğlence, macera, heyecan ve yeşillikler dünyası Nehirpark Aquapark'ta. Çaycuma, tarihinde ilk kez olimpik ölçülerde kapalı yüzme havuzuna kavuşacak. Bartın-Ankara Karayolu üzerinde kuracağımız yöresel ürünler satış pazarıyla başta Çaycuma'mızın meşhur manda yoğurdu ve tüm yöresel ürünlerimizin tanıtımını ve satışını destekleyeceğiz. Sosyal amaçlı kurulacak tesislerde eğlence mekanları artık bir arada olacak. Bu dev projeyi adım adım gerçekleştireceğiz. İnsanların yaşamaktan zevk aldığı, bölgemizin cazibe merkezi olacak Çaycuma'yı hep birlikte oluşturacağız.